Evet. Kemal Bey geldiniz, hoş geldiniz. Kemal geldi.
Pera. Sana da günaydın Pera. Hocam çok
Bekledik tabii oğlum.
Biraz geç uyandım.
Olmaz böyle bir şey ya. 2,5 saattir buradayız. 2,5 saat. Pera, kaç saattir buradayız biz? Pera yine buga girdi. Kayıttayız ona göre. Hocana karşı saygısızlık yapma, video var. Ama övmek istersen övebilirsin. Özelliklerinden falan bahsedebilirsin. Şu anda neredeyiz mesela, burayı anlat.
Şu anda neredeyiz hocam?
Konuşuyor musun şu anda sen? Konuşma mı? Evet. Evet, neresi burası Kemal Bey?
Burası Büyükşehir Belediyesi'nin arka tarafı hocam.
Bu yolu böyle mi? Mesela biri sana sorsa Büyükşehir Belediyesi'nin arka tarafı mı diyor?
Yani hocam çok anlatacak bir
<laughs> Yani burası çevre yolu.
Çevre.
Evet. Bu yol nereye gidiyor Kemal? Buradan nereye gidebiliriz mesela? Şu anda Malatya'nın merkezindeyiz. Buradan nereye gidebiliriz?
Siz hocam.
Ya nereye oğlum ben? Buradan mesela Antalya'ya gidebilir miyim? <coughs> Ya bu nasıl bir iş ya? Ferah neredesin Ferah? Ne yapıyorsun orada? Dışarı mı bakıyorsun? Dikkatli ol, tamam mı? Çevre yolundan gitmeyelim de şu alttan gidelim. Ne diyorsun? Böyle bize yol verir mi? Hiç verir mi anasını satayım? Hiç verir mi? Oh baba, sinyal de yok. Plakada şey. Ne güzel. Ah, yine sinyal yok. Adam bey oğlum, boru değil ha. Bey. Sen bey ne demek biliyor musun?
Evet hocam. Evet,
Mesela Kayı Bey'i, Dere Bey'i, bir de Kemal Bey. Sen mi Kemal Bey'sin? Kavşak içi öncedir, yerinde dönüşüm proje alanı.
Bebekler sütü içerler. Lük lük.
Burası istasyonumuz. Depremden sonra hasar aldı ve şu anda tadilat bakımlarında.
Bebekler sütü içerler. Lük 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 lük.
Biz kavşakta yol verdik ama bize vermediler. Kemal gördü.
Bebekler sütü içerler. Lük lük.
Patates mi çıkmış lan? 200. Torbası 200.
Sütü içerler.
200 dolar mı acaba?
Lük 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 lük
Buralar yeni hastanelerimiz.
lük lük
Belediye temizlik yapıyor. <coughs> Ama bugün bir hummalı bir temizlik çalışması var. Birkaç yerde daha gördüm. Bunu YouTube'a atacağım, izlersin. YouTube'a girebiliyor musun?
takip edelim hocam.
Açabiliyor musun? Güzel. Okul başladı mı?
Evet, pazartesi başlıyor hocam.
Pazartesi mi başlıyor? Şey falan kayıt mayıt şey
Yok, onları yaptım. Online yapıyorum kayıtları.
Ha, ders mers seçtin mi? Bir şeyler seçiyor musun?
Ders kayıtta yapıyorum. Yine aynı şekilde.
Ne yaptın?
Hocam birinci sınıfta benim zaten zorunlu dersler var. Onların hepsini seçtim. 8 tane dersim var.
80 dersin mi var?
8.
Oğlum 80 ders olmaz lan. Ne 80?
7 tane zorunlu, bir tane de seçmeli dersim var.
Seçmeli neyi seçtin? Hayvan psikolojisi.
Seçmeli ben seçmedim orada. Bilim tarihi diye bir şey vardı.
Bilim tarihini mi seçmeli diye attı sistem sana.
Hı hı.
Bilim tarihi. Size göre bir ders.
Sütü içerler.
Sen zaten küçük bir bilim adamı sayılırsın.
Lük lük lük.
Hiç derslere bir göz attın mı? Ne nedir acaba, ne yapalım, ne yapalım?
Evet hocam, zaten şey birinci sınıfta matematik, fizik hepsi var yine, genel matematik, fizik, kimya,
Temel matematik, fizik, kimya.
Türk dili, İngilizce onlar da var.
Şey, İngilizce dersi var mı?
Onlar da var hocam. Onlar şey oluyor, uzaktan oluyor.
Aa, yes of course. Uzaktan ne lan?
Online.
Yani o eğitimciyle mi uzaktan?
Evet.
Okula gitmiyorum ben.
Ha, ne kadar? Ha, uzaktan bağırıyor mu?
<laughs> Sistemden gideceğim derse.
Bağırarak mı? Uzak ne kadar uzak? Peki uzaktan ama birebir mi? Uzaktan video mu? O nasıl oluyor?
Onu bilmiyorum. Onu ben tecrübe edeceğim hocam.
Onlar önemli işte. Baba, eğitim, eğitim böyle. Tarara. Ama canım bak sağda bisiklet yolu var. Şimdi belediye yapmış.
Yani.
Yapmamış olsa anlarım. Tamam değil mi? Bak mavi şeritli yol bisiklet yolu. Şimdi olmadı bak. Ben her zaman yayadan ve bisikletliden yanayım. Ama canım kardeşim bak çarparlarsa maalesef kimseye kızamazsın. Çünkü yapılmış bir yol var. Bak mavi. Üşüdüysen sıcağı açabilirim. Ha?
Hocam iyi.
Kışın ne giymeyi düşünüyorsun?
Nasıl yani?
Gocikle çıkmışsın da.
Ya hocam dün hava çok soğuktu.
Korktun mu gelince?
<laughs> Muhtemelen soğuktu değil mi?
Yorganla çıksaydın. Gocikini giymişsin kardeş. <clears throat> Burası alternatif bir yol işte. Yolun adını ben de biliyorum da. Otobüsler de yavaş yavaş burayı kullanmaya başladı ama ben bakıyorum böyle otogara falan gelip giderken buradan geliyorlar. Adam yukarıda ışıklarda perişan oluyor.
Baba. Baba.
Hayatına böyle girsem ne yapabilirsin? Efendim kızım.
Benim omzumda Samsun'da bir şey söyleyeceğim. Kuzenim var.
Daha yüksek sesle söylemek ister misin? Duyamadım da.
Baba.
Evet.
Benim Samsun'da kuzenim var. Ayşe. Bir de bir tane daha kuzenim var. Ne var? Baba.
<clears throat>
Benim bir kuzenim var ama.
Uzun ve mutluluklar içinde geçen yolculuğumuzun sonuna geliyoruz. Bu harika yolculuk için hepinize teşekkür ederim. Bir daha olsa bir daha yaparım.
Yolculuğu çok sohbeti bol. Kültürlendik sayende. Burası neresi? Belediyenin altındaki yol. Karşımızda Özhan Sanayi Kavşağı. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Hadi Peri arkadaşlar hoşça kal de. Dedin mi hoşça kal? Tamam, hoşça kalın.